Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada. Bugün sizlerle Modlu Survival videosunda daha beraberiz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün artık bir enerjimizi doldurduk. Gördüğünüz gibi Lab Pack denilen aleti de yaptık. Bunun enerjisi çok zor dolduğu için Lab Pack'in. O yüzden ben şimdilik burada bunu enerjisini doldurmayı tercih ediyorum. Madene gittiğimizde doldururuz. Şimdi bir şey daha var. Add one tabi, when değil. Bir de Advanced Chain Save diye bir şey var. Bu nasıldı? Ha, Chain Save. Bunun yerine. Tamam, bunun çok acelesi yok. Hani balta yerine geçiyor da. Şu anda oduna ihtiyacımız yok. Yani bir sıkıntı değil. Bunu tak. Bakalım. Bu enerji ediyor muydu kendisi? Enerji ediyordu galiba kendisi. Ben şunu da bir enerji depolayayım. Nerede? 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 Ha, burada. Ha. Niye dolmuyor? Ha, doluyormuş. Çok yavaş oldu. İşte bunun kadar, onda da o kadar enerji yok. Bunda neredeyse var. Enerjinin içine sıçacağız şimdi. Tamam, bu kadar yeter. Tamam, bundan 1700. Tamam, evet arkadaşlar, şimdi bir serverdan izin aldım. Sonu Türk'ün Craft. Osman abiyle konuştum. İzin aldım. Yani konuştum dediğim. Yazdım işte. İzin veriyor musun? Hani video çekeceğim dedim. Böyle böyle. Tamam çek, izin veriyorum dedi. Bundan sonra orada Türk'ün Craft'ta görebilirsiniz beni. Bu nickle adı 007 nickiyle. Bu nickle. Tamam. Şimdi madenden indim dediğim gibi her şeyi bir ısıtalım falan. Aslında böyle yapmak da videoyu hani sıkıcılaştırıyor. Ben bir iron chest daha yapayım. Tavanı yükselteyim diyorum. Tavanı da yükseltmeyeyim. Direkt şöyle koyayım iron chest'leri. Sorun olur mu? Bir chest yapalım. İlk chest. Şu ikisi maden chest'i olur hani. Aslında koyamıyorum ki işte. Öyle bir sorun var. Koyamadığım için zaten ikinci chest'i yapmak zorundayım yani. Şunu şöyle iki alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir chest yapalım. Hatta biraz daha yapalım. Tamam. Şöyle koy. Şekli buraya çiz ve alabildiğin kadar al. Tamam, 4, 5 tane aldım. Peki.
Bam bam. Tamam, bir tanesini de şu chest'e koyalım. Chest'i chest'e koyuyoruz. Çok mantıklı. Neyse. Iron chest. Çat çat. Hani iron chest yapmak için de 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4, 4. Evet, bol bol iron'ımız var zaten. Bizim için sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Yani baktığımız zaman. Normal iron chest. Al işte. Al. Şunu yap. Yamuk oldu. Yamuk chest. Veya dönen chest. Dönek chest senin. Dönek chest. İyi oldu vallahi. Tamam, şunu da şuradan alalım. Okey. Şimdi şu ikisi şey chest olacak. Maden chest'i. Şuradan şunları bir alalım. Bir çoğu eşyamızı buraya koyabiliriz. Şunu aslında şöyle de koy. Biter zaten o bir süre sonra. Şimdi biz ilk şuraya bir koyalım gereksizleri. Zaten başka da gereksiz göremiyorum. Sheet. Elektronik sheet'i kullanacağız. Koy. Başka odun. Madene de koyacaklarımızı koyalım. Hani boşalsın yerimiz. İşte burada doluyor. Burayı boşaltmam gerekiyor. O yüzden uğraşıyorum. Ha tamam, boşaldı orası da. Tamam, burası boşaldı. Diğer geri kalanları buraya koyabilirim. Diğer kalan madenleri. Tamam, buraya koy koy. Çakıl, tree tab bende kalsın. Koyma, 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 koy, koy, koy. Tamam, şimdi 5 dakikayı böyle mal bir süreyle geçirdik. Tamam, şu şeyi de şöyle mal gibi koyalım. Şöyle mal gibi oldu biraz mal gibi. Biraz mal gibi, çok mal gibi. Sizce hangisi oldu? Biraz mı çok mu mal? Bence çok mal oldu. Bence biraz oldu. Diyebilirsiniz. Tamam, şuraya koy, şuraya, şuraya. Yay! Oldu. Oldu da bitti maşallah. Sanki sünnet oluyoruz yani. Oldu da bitti maşallah. Yay! Tamam, bunları da düzenledik. Şunu şöyle.
Evet, şimdi bundan şöyle yap. Bundan bir de bir tane daha yap. Lazım olmadıkça kullanmayacağım. Çünkü hani bunun artık bitmesi lazım bu. O fazla abartıldı yani. Burada ne işin var senin? Buraya git. Şurada düzenleyelim. Evet, şimdi amacımız nano. Nano drill. Nano drill miydi adı? Ne? Ha, bir şey aramıyorum, tamam. Vazgeçtim, tamam, aramıyorum bir şey. Ha tamam, oley, NATO. Not. Nano lan. Nano. NATO ne? Nano Saber. Bunu yapıyoruz. Nano Saber yapılışı gerçekten çok kolay. O yüzden bizim için çocuk oyuncağı. Şimdi Coal Dust var mı? Gerçi Macerator'ımız hızlı. Hani neyin kafasındayım ben? Yap Macerator'la. Coal Dust var mı? Tövbe yarabbim. Al sana Coal Dust. Hadi ikisinden de 3 çıksın. 3, 3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3. 2 çıktı ah be. Tamam, 10. Bir dakika yaklaşayım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da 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 dan. Olsun. Olsun. Daha çok 500 var. Moralimizi bozmayalım. Ne diyorum ben? Evet, daha çok var yani, var. Var. 500 var. Hı. Artık o şeyi de bitirelim yani. Tamam. Şimdi buna bunu koy. Buna bunu koyma. Onun o içine o girmez çünkü. Yer yok. Aynen, bir stack yaptı. Helal. 1 1 2 3 4 5 6 7 8. Fazla yaptım galiba. Neyse, fazla mal göz çıkarmaz. Başar Bedik. Şimdi arayacak bak. Her iddiasına varım. Bak şimdi. Dört diye bir ses gelecek ve bize Başar Bedük arıyor diyecek. Tamam. Hadi 500 için 10. Yo, ne 500'ü? Hadi 3 için 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 açtım.
Da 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 dan. Kötü oldu bu. Hadi be kompresör, amma yavaş ilerliyorsun sen de. Bir de biz yastıktan yapalım. Yastık. Süperim ya. Yastık, hadi uyuyalım. Lan ne refine'dı? Yastık yatma vakti geldi. Yastık yatma vakti geldi. Yastık yatma vakti geldi. Yey yey. Yey yey yey. Yastık yatma vakti geldi. Yastık yatma vakti geldi. Hadi. Hadi yatma vakti hazır. Hadi. Refine dair. Büyük ihtimalle yanlış koydum. Biliyorum yani. Metal ingot. Compressor. Tamam. Tamam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da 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 don. 1 çıktı. Ha bu arada bu çantanın içinde de bir sürü malzeme. 10 dakikamız bitti bile. Çok çabuk geçiyor zaman çok. <laughs> Falan ağlayasım geldi böyle. Ama ağlamadım. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Cool. Lan sonuçta coal dust yani. Kömürle alakası yok mu? Ben de buraya bam diye koyarım bunu. Aa. Tamam o zaman ben de şunu şöyle çantamı aç. Ve. Aynen çantam doldu. Ya böyle şöyle koy. Koy lan koyabildiğini. Koy işte koy. Bir şeyler koy. Ne koyarsan iyidir. Geri kalanını koyamıyor mu? Koy. Koy. Koy abi. Koy abi. Tamam. Aynen. Böyle. İki tane daha şey vardı. Lan her şeyi koydum ben. Taşı dahil falan. Yo taş yokmuş işlerinde. Çakıl ve bunu. Düzenle. Tamam. Şimdi seni buraya koy. Okey. Artık bir tane bundan yaparız. Enerji. Hiçbirisi bizim için sorun değil. Bir tane enerji kristalimizi zaten yaptık biz. Hani onu önceden hazırladık yani. Çok önceden demiş olabilirim ama önceden yani. Aa, bak demek ki sorun saymamızdaymış. Baksana 3 tane çıktı. Yanlış sayıyormuşuz biz. Bak ne dedim? Ben biliyorum yani. Hayır arama Başar beni. Nasıl yapılıyordu lan? Ha öyle. Yastığı yanlış yere koymuşuz. Yani koymamışız da işte koymadığımız için. Ha aynen Nano Saber. Arkadaşlar şimdi artık şu kılıca ihtiyacımız yok. Pis kılıç. Yani bu kılıç. Bu artık elektrikle çalışan bir kılıcımız var yani. Çat al. Sana fazla gelir bu.
Sana da fazla geldi. Lan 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 lan. Oha, buga bak. İki tane kılıcımız oldu. Ha, öf be, kayboldu. Tam da heyecanlanmıştım be. Çökerttik. MF yapmamakta ısrarlıydık yani. Bu kılıç artık zor oldu. Bunu atın. Atın, çatının üstüne atayım. Bu zort. Bu zort. Bu da zor. Siz orada kalın yani. Artık çünkü über az yer kaplayan ve çok sayıda şeyim var yani. Çok güzel oldu bu gerçekten. Bu über güzel oldu. Şimdi ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Açıkçası. Armor yapabiliriz kendimize. Oyundaki armor yazarsak. Bak bak bak. Herkes arıyor beni. Çok hayranım var. Biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bu bizi bayağı aşar yalnız. Yo, aşmaz mı yok yani. Bir tane. Yok, sorun olmaz ama lapis sorunu olabilir birazcık. Lapis 18 tane var. Tamam, artık bir armor yapalım ya. Bunun Kuan yazayım bir. Kuan. Aynen, artık bu seti bir yapayım ben. Set biraz aşar gibi geliyor ama hani bunu yapayım şimdi ben. Şu kuansım şeysi yapayım. Iridium plate, Iridium ore. Ha, Iridium ore olarak mı bulmam gerekiyor onu? O zor. Tamam, kafalık. Lan yap bros lan, dalga mı geçiyorsun ya? Tövbe yarabbim. Ne dediğini bile anlamıyorum. Yazıyor orada bir şeyler. İngilizce yabancı mı yazıyor? Ne yazıyor artık? İngilizce de yazmıyor. Ne yazıyor? Geçerli bir dil yazmıyor yani orada. Tinimiz de azalmış lan. Ben var var dedim. Gitmiş soğumuş. Tamam, şuraya koyalım. Copper'ımız var ama bayağı var copper. Koy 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 abi. Lan! Vur ya. Bunları birleştirebiliyorduk değil mi? Bana birleştiremiyoruz deme. Ha. Aynen, dalga mı geçiyorsun? Gözünün yağını yiyeyim ya. Ha, tin oluyor. O tin ingot oldu. Tamam, fark etmez. İkisi de aynı sonuçta. Aynı şey.
Tamam. Şimdi şunu artık bir kendimize set yapalım. Bronz böyle. Bunu böyle yapalım. Şuna böyle atalım. Şuna şöyle atalım. Şuna şöyle atalım. Buna böyle yapalım. Bunu böyle alalım. Bunu böyle alalım. Ve bunu da böyle alalım. Evet, artık bir armorumuz da oldu. Hani daha iyi bir şey yapabilirdim ama bronz şu anda hepsinden daha iyi. Iron'dan da daha iyi gözüküyor bronz. Ha tabi bronz chest plate yapmama gerek yoktu. Aslında bronz hepsini dolduruyor, evet haklıyım. Hepsinden daha iyi. Tamam yani şeyim yok ama jetpack'im. Bununla jetpack'i birleştirmenin yöntemi var mı? Elektrik jetpack ile bronz jetpack'i birleştirme ihtimalim yok mu? Yoksa şimdilik böyle kalsın. Çünkü Diamond Armor'la aynı seviyede yani şu anda. Full kapladığı için Diamond Armor da aynı şekilde kaplıyor yani. Şunu bronzu ne ısıtıyorum? Lapis'in ya ne diyorum? Ne yapıyorum ben ya? Isıt şunu. Ha bu arada bu Nano Saber'ın da bir özelliği var. Şu şekilde. Bir yaratık bulabilirsem göstereyim. Hızlı koş. Hızlı koş. Yok, yaratık yok. O zaman kendi öyle göstereyim. Şimdi bu kılıcı elinize alıyorsunuz. Şu anda çok havalı görünüyor değil mi? Buna böyle bastığınızda daha havalı oluyor ama daha fazla enerjisi gidiyor ve vurduğunuz zaman iki katı neredeyse daha iyi vuruyor yani. Çok iyi vuruyor anlayacağınız kadarıyla. Bunu böyle koyunca mı enerji veriyor? Yok neyse, ben onun enerji vermesini şey yapacağım. Bunun enerjisi bitince veriyordu galiba. İşte öyle. Artık şu şeyleri de toplayayım. İpe pek ihtiyacım yok ama. O kalsın, ha, aynen ipe ihtiyacım yok. O itemların da hala orada, yazık. Onları imha mı etseydim TNT ile? Yok, manyak mıyım ben ya? Ne yapacağım yani? Kalsın. İmha birden aklıma öyle kötü kötü şeyler getirdim. Şimdi hani ne yapayım? Kuantum da fazla geliyor. Armor yazayım. Armor. Ya bu da fazla gelecek gibi yani. Yo. Bu gayet de yapılabilir yani bence. Nano suit. Nano. Bir nano set mi yapsaydık lan? Gerçi bu setimiz de iyi de. Chest plate istemiyorum. Ayakkabı vallahi çok kolay yapılıyor. Yani hepsine bir diamond. Tamam ben yapayım da bunun ne özelliği var şimdi? Bir yazsanıza bana. Hani bronzda nano suit'in ne özelliği var? Ayrı kılan bunları. Bunları ayrı kılan ne özellik var yani?
Yani bu da full, o da full yani. Çok bir şey değiştiği yok gibi geldi bana hani sanki. Çünkü şu andan itibaren hepsini yapabilirim. Bir tane hepsine bir diamond harcasam enerji kristali için. Yani kolay şeyler. Carbon plate ne yani? Carbon plate. Al bir 33 tane şey var. Hani direkt yaparım bunu ısıtıp. Sorun olmaz o benim için. Tamam, şimdi arkadaşlar ben ne yapayım bu bölümde artık bilmiyorum yani. İlerledik bayağı. Bu seri gerçekten çok güzel oldu. Hani ne bileyim. Artık bir enchantment table yapsam mı acaba sanki? Yapayım ya. Artık bir enchantment table yapma vakti geldi. Ben hemen şöyle yapayım artık ama bu bölümde yapamam ki. Zaman yetmez. Sonraki bölümde evi genişleteceğim. Artık Buildcraft enerjisi falan öğretmeye sanırım başlayabiliriz. Onun için bir sıkıntı yok yani. Ben ne arıyordum ki? Odun ve minium stone. Arkadaşlar obsidyen yapayım hemen. 1, 2, şöyle koy. Obsidyen. Enchantment. Arkadaşlar videoyu durduruyorum bir saniye. Arkadaşlar Allah kahretmesin ya. Derimiz yokmuş. Ben hemen deri bulup geliyorum. Bu bölümde yapacağız enchantment table'ı. Döndüm arkadaşlar ve büyü masası da yaptık. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.